Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlere Hanobası Hanı'nı videoya alacağım. Hanobası Hanı bin üç yüzlü yıllarda yapılmış bir yapı, İpek Yolu üzerinde bulunan bir yapı. Mekan olarak ise yer, yeri nerede derseniz, yeri Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde Hanobası köyünde, yani adını da buradan almış bir köy. Ee, konum olarak şöyle videomuzda geniş açıyla çekmeye çalışıyorum. Karşıda K Ç S beton var. K Ç S beton. Gaziantep Kahramanmaraş yolu üzerinde. O karşıdan görünen yol, yol gözüküyorsa videodan tam olarak göremiyorum. Ee, Kahramanmaraş Gaziantep yol üzerinde. Bugün bu harabe yeri çekmemdeki esas amaç hem hatıra olsun, belki yarın zaten bundan eseri de kalmayabilir. Bu han bin dokuz yüz yetmişli yıllarda sa- sağlam olduğu söyleniyor. Şu an harabe. Ee, ben burada mühendisliğe, yani bilime ışık tutması adına e, taşların detaylarını çekeceğim sizlere. Umarım fayda sağlar ve hatır olur. Şöyle bulunduğumuz yeri çeker isek, Ocak ayındayız. iki bin yirmi bir Ocak ayındayız. Hanobası köyünü de çekiyorum. Şimdi aşağıya inip taşların orijinal hallerini çekeceğim. Bilime ışık tutmasını diliyorum. Yani böyle detaylar bazı mimarlarımızın işine yarayabilir. Çünkü e, sonuçta taşlar var. Doğal taşlarla yapılmış bir yapı. Ve aşağı yavaş yavaş iniyorum. Şu an hanın içindeyim. Bir üç yüz altmış derece çekim yapacağım. Çatısı olan tek yer burası. Yıkılmamış olan yer. Tam tepenin altındayım. Tam tepesinin altında hanın. Sakince çekiyorum. Taşlar gördüğünüz gibi yontma değil. Doğal taşları koymuşlar.
Bu şekilde duvara iyice yaklaşacağım. Bilime ışık tutmasını diliyorum. Netleştirebildiğim kadar netleştireceğim. Yakınlaşabildiğim kadar yakınlaşacağım. Yani burada bir tadilat işlemi yok. Bak görüldüğü gibi o zaman şartlarında arada harç olarak hangi malzemeden yapılmış bilmiyorum ama dökülüyor. Bakın sakince çekiyorum. Taşları da böyle yakından çekiyorum. Taşların üstünde sıva tarzı kalıntılar var. Yani o zaman da içeriği sıvamışlar. Şu şekilde. Farklı noktasında ise bir delik görünüyor. Yani bu delik bana e, İstanbul'daki yapılarla kıyasladığımda su getirilen kanal gibi göz, e, gözüküyor. Şimdi iyice yaklaşıyorum o deliğe. Yani su getirilen bir kanala benziyor. Şöyle iç yapısını da netleştirirsek sağ soldaki bilim adına kamerayı belli noktaları netleştiriyorum sayın meslektaşlarım. Işığı yaktım ancak bu kadar ilerisi gözükebiliyor. Yani sıvanmış hemen hemen o delik yapısı da su getirildiğini düşünüyorum oradan, oradan da. Birazdan şu tepenin üstüne çıkacağım. Sallanıyor mu bir risk alacağım. Bayağı da yüksek bir yer. Bakacağım birazdan. Yani buradaki yapı taşlarında hani gevşeklik var mı diye baktım da ufak tefek taşları da denedim. Hani bir esneme var mı, dökülme olur mu diye. Sımsıkı. Yani şu bugünden itibaren yedi yüz yıl ayakta durduğunu düşünürsek iyi bir yer.
Şu şekilde bir de kesitten çekim yapıyorum. Başka bir açıdan çekiyorum. Hanın en tepe noktasına çıkacağımı söylemiştim. Kesitten bakarsanız en yüksek noktaya ilerliyorum. Esneme var mı? Yok mu? Onu göreceğiz. Bir gram esneme yok. Kahramanmaraş'ın karlı dağları da arkada gözüküyor. Bakın kar olan dağ Ahır Dağı Kahramanmaraş'ın. Ekinler de olmuş. Hanın tepe noktasına çıktım. Burada yaklaşık otuz metre kırk metre yükseklikte bir tepe yapılmış. Buranın bulunduğu yerden de manzarayı çekmek istedim. Satıcılar da gidiyor.
Az önce burayı çektim. Sayın meslektaşlarım, sayın takipçilerim. Bu videonun bu bölgeye katkı olmasını diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.